Üstad dayımı demiş, ben Şam dağlarında 10-15 gün kalacağım. Dayımı merkep hazırlayıverin demiş. Biraz yiyecek içecek. Dayım dedi, hadi hocayı dedi, Şam dağlarını götüreceksin falan dedi bana. Peki dedim. Hazırladı dayım. Bindirdik. Ben çekiyorum merkebi. Ben bilmiyorum Şam dağlarının yolunu falan. Gitmedim hiç tabii. O tarif ediyor. Ben yoldan gidiyorum. Sağdan git, soldan git. Çok yol var oraya varasıya kadar. Çam Dağı'na vardık. Şimdiki çamın olduğu yer değil de onun karşısında bir kayalık var. Orada çobanın çadırı vardı. Çobanın çadırının 70 metre kadar aşağısında katıranın altına pırtıyı indirdik. O katıranın biraz daha altında bir çoban vardı. Çobana Üstad selam verdi. Koyun var, koyun sürüsünün başında çoban duruyor. Üstad selam verdi çobana. Çoban selamı almadı. Fesubhanallah dedi, bu mecnun galiba dedi. Sonra biraz şahsı da öyle bir safçı belliydi. Sorduk, mecnunmuş, konuşmazmış. Çobanın esası çadırın sahiplikleriyle falan konuşmazmış hiç. Ekmeğini koyuverirlermiş, ekmeğini yermiş. Koyunu gider gelirmiş. Üstad sonra bana bu katarana dedi bir yer yap be dedi. O da gitti gari kendisi etrafa. Ben tarı götürdüm. O biraz yaşlardan kestim. Biraz kuru, biraz yaş. Böyle yer yap dedim o kataranın ortasına. Üstad geldi ikindinden sonra. Bir baktı o kestiğim yaş dallar kurumuş. Hey keçel, hey keçel dedi. Bu yaşları ne kestin dedi. Bunların da dedi canı var dedi. Canlı bunlar yaşıyor dedi. Bunlar da kendine göre ibadet ediyor dedi. Sizi dokunmasın diyerekten kestim filan dedim. Bana dokunmazdı onlar dedi. Böyle konuşup duruyorduk. Çadırın sahibi çıktı geldi oraya. Hoş geldiniz dedi. Hocam dedi. Şöyle pençere kadar yaklaştı. Elini öpmedi üstadı. Çoban ondan yaşlıydı çok. Sen dedi bu çadırın sahibisin dedi. Ben senin yanında misafir kalacağım. 10-15 gün dedi. Şartlarımı kabul edersen dedi. Şartlarım dedi. Çoban da ellerini böyle bağladı. Hoş geldin dedi. Öyle bağlı duruyor elleri. Üstadın dediklerini dinliyor. Şartlarım dedi, davar koyun kesmeyeceksin, oğlak kuzu kesmeyeceksin, yağ, yoğurt, peynir getirmeyeceksin dedi. Ben icap edeni paramla alacağım dedi.
Bitirdi, lafı kesti. Çoban bir iki adım daha çekildi. Bana el etti şöyle. Yakaladım yanına. Gel oğlum gel dedi. Bu hoca ne diyor dedi. Ben bunun bir kelamını anlayamadım dedi. Ben de anlattım gari. Tabii Kürtçe şivesi vakit. Ben yanında durduğum için hepsini anlıyorum. Anlattım. Şartları varmış dedim. Neymiş oğlum şartlar dedi. Böyle böyle dedim. Davar koyun kesmeyeceğim için oğlak kuzu kesmeyeceğim, yağ yoğurt, peynir getirmeyeceğim, parasıyla alacak o dedim. Allah Allah dedi. Ben 65 yaşını girdim dedi. Böyle hoca duymadım da görmedim dedi. Peki dedi. Gitti. Onun bir çinko şeysi vardı. Çinko'dan böyle çay içerdi. Çay bardağı kadar çay alırdı. Buna dedi yağ al dedi. Yağ parası ayrı verdi. Şu tabak vardı, o tabağa dedi yoğurt al dedi. Onun da parasını ayrı verdi. Ünledim çobanları çadıra. Haber verdiler. Şunu dedim yağ vereceksiniz, şunu yoğurt vereceksiniz dedim. Sarı paralar vardı bak, 5 para, 10 para, 20 para. Dolduruverdiler yağı, yoğurt dolduruverdiler. Ben geldim. Bana tarif ediyor gari. Ocak yakıyoruz galiba, odun ocağı. Ufak bir şöyle tabak daha vardı. Şu kadar su koy dedi ona. Şu kadar da bulgur koy dedi. Yağı da kendisi katardı. Yağı. Çiğ yağ katardı. Çiğ katardı yağı. Kendisi katardı. Pilavı pişiriydik. Ben dedim buralarda aç kalacaksın gari dedim. O yedi, arkasından ben yedim. 12 gün kaldık orada beraber aynı yerde. Ne bitirdik, yağ bitirdik, ne bulguru bitirdik, ne o da yağ ediyor. Sonra hadi sen dedi git dedi, başkası gelsin dedi. Ben biraz yiyecek getirsin filan dedi. Ben geldim gari, başkası gitti.